Merhaba arkadaşlar, ben Borsacı Dayı, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir seans sonrası beraberiz. Herkese iyi şanslar, bol kazançlar dileyerek videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizlere öncelikle teşekkür ediyorum. Videoları başından sonuna kadar izlenmeye başladı. İlk videodan son videoma kadar izlenmeye başlandı. Bu da bize ilginin ve borsaya ilginin bir göstergesi olarak algılıyorum. Bütün videolar izlendiği için de herkes kendi pozisyonlarını ne şekilde alacak, ne şekilde alım satım yapacak, onları kendi ayakları üzerinde durarak balık vermektense balık tutmayı öğrenmek daha mantıklı olduğu için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi sorularınıza ve yarınki hisselere geçmeden önce dediğim gibi videoları baştan sona izlemeyi, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve videoları paylaşarak diğer faiz sarmalından kurtulacak olan, dolar eurodan kurtulacak olan, çok daha iyi kazanç elde etmek isteyen dostlarımıza da bizleri tavsiye ederseniz onlar için de herkese müteşekkirim. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir dostumuz, tahmin ediyorum borsadan fazla anlamıyor. Yazdıkları yazılardan da anladığım kadarıyla. Saygı duyuyorum. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bizi dinleyip bizi sevdiği için. Şimdi Arzum'u ben 4.45-4.50 bandından aldım diye yazmış. Ama şu anda Arzum 2.70'lere geldi. Neden oldu acaba? Ben hani bu hisse bu kadar da düşmedi, birdenbire düştü diye. Tabii kağıt bölündü arkadaşlar. Bedelli olarak %100 bedelli olarak bölündü. Rüçhan hakkı 1 TL. Şimdi arkadaşlar elinizdeki hisseye kaç adetse 1 TL'den hesabınıza, yatırım hesabınıza para yatırmanız gerekiyor. Ne zamana kadar? Ayın 18'i son gün arkadaşlar. Ayın 18'ine kadar elinizdeki hisseye göre para yatırırsanız zarar etmezsiniz. Rüçhan kullanımlarınızı da almış olursunuz. Çok daha iyi kar marjı elde edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar 3.74'e kadar Arzum ufak ufak gidecek. Oradan tabii ki kar satışları gelir. Bu borsayı bilmeyen arkadaşıma da söylüyorum. Videolarımı baştan sonuna izlesin. Kar satışı gelebilir. Kar satışı gelse bile Arzum hisse senedi yıl sonuna kadar 4.30'u görecek arkadaşlar. Elinde tutmak isteyen, alım satımı yapamıyorum ya işte ben bunu aldım dursun diyen arkadaşlarımız Durabilir, bir mahsuru yok. Hisse senedi yükselecek. Diğer taraftan Avhol sormuş dostlarımız. Ondan başlamak istiyorum. 47.65 uzun tutarsanız 58.80 ama tabii ki buralarda kar satışları olacak. Panik yapmazsanız, tutarsanız o şekilde. Astor sormuş bir dostumuz 118. Astor, bazı dostlarımız üstünden geçiyorsun dayıcım, biraz hisseleri de nedenini açıklarsan çok daha makbule geçer demiş. Haklılar. Biz tabii ki kısa videolar atıyorduk. Daha sonra sizden gelen yorumlara göre kendi zamanımızdan feragat ederek sizlere aydınlatma adına biraz daha uzun videolar çekmeye başlayacağız. Çünkü sizler öyle istiyorsunuz. Sizlere de saygı duyduğum için elimden geldiği kadar ne gerekiyorsa onu yapacağımı siz dostlarım da biliyorsunuz. Şimdi Astor 118 civarında. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanımızla Ahmet Şara, Suriye Devlet Başkanı Amerika'ya gidecekler. Amerika'da Suriye'nin yapılandırılmasıyla alakalı altyapı hazırlıkları var. Burada gıda şirketleri ivme kazanacak. Ne bileyim işte borsada et işi yapan onlar, gıda işi olanlar. Bunlar ivme kazanacak. Yakın zamanda bu ivme kazanacak. Zaten biliyorsunuz sonbahar ayına girdiğimiz için de gıda herkes stokluyor. Bizim gelenek göreneklerimizde, Anadolu insanının gelenek göreneklerinde işte kışlık yaparlar şişelerde, konserveler vesaire. Tabii bunlar da ne oluyor? Gıda biraz daha yükseliyor. Şimdi dostlarım, dediğim gibi bu Suriye'nin yapılandırılması ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Irak yolu var. Türkiye'den Katar'a kadar, Katar'ın aşağısına kadar bir yol projeleri var. Bunların da finansmanıyla alakalı duyduğum kadarıyla tabii bu Dubai Şeyhi biliyorsunuz biraz daha bize karşı ama Katar ve diğer Suudi Arabistan bu projeyi destekliyor. Bundan dolayı orada altyapı, üst yapı işleri olacak. Diğer taraftan Zelenski Putin'le görüşmek zorunda çünkü ne Putin'in ne de Zelenski'nin savaştıracak askeri ve mühimmatları kaldı. Savaş uzadıkça ekonominin beli kırılmakta. Tabii Rusya için söylemiyorum. Rusya savaşta olduğu halde oligarklar biliyorsunuz dünya çapında mafyalar hepsi onlara çalışıyorlar. Bundan dolayı 250 milyar dolar yıllık gelirleri var. Sadece illegal yollardan. Kendim Batum, Moskova, Doğu illerini, Ermenistan dahil her yeri bildiğim için dostlar bunları iyi biliyorum. 250 milyar dolar yıllık illegal geliri olan bir ülke Rusya. Olması da muhtemeldir zaten. Ama Ukrayna için aynı şeyi söyleyemiyorum dostlar. Mesela şu anda ben Batum'daydım. Orada eline ne geçerse insanlar çalıp, çırpıp, satıp hayatını idame etmek için uğraşmaktalar.
Bu varsayımlarla ve gerçeklerle yola çıkarsak Ukrayna'daki savaşta Putin ve Trump'ın gayretleri, bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın da tabii gayretleri büyük. Onun sayesinde bu savaş bittiğinde nereye geleceğim? Dayıcığım uzattın diyeceksiniz. Açmak istiyorum konuyu. Alt ve üst yapı ile alakalı Kontrolmatik, Astor ve diğer enerji şirketleri ivme kazanacak. Fakat bu kontrolmatikle alakalı patronlar sürekli kendi elindeki hisseleri borsada alınıp satılabilir tipe dönüştürmesinden dolayı bir panik var kontrolmatikle alakalı. Arkadaşlar ben geçtiğimiz senelerde 216 liralardan aldım, 338 liralardan çıktım. Bir arkadaşıma söyledim, ben dedim ki çık bu hisseden, bu hissede sıkıntı var, aşırı bir yükselme var, Alfas gibi. Alfas'ta da aynı şekilde biz 196 liralardan 465 lira kadar çok ivme, her gün tavan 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 Smart G'ler. Bunlar volatilite, yani bir de ilk daha piyasaya çıktığı için sürekli sürekli tavan tavan giden Smart G'yi ben 80 küsürlerden sattım. Şu anda zaten 26 liralara düştü biliyorsunuz. Yani şimdi bu önümüzdeki yıl savaşlar biterse bunların yılı olacak. Zaten bunların yılı olması Astor ile alakalı 200 TL'ye kadar bu hisse ivecek arkadaşlar. Diğer taraftan bu Astor önümüze düştüğü için bunu açıklıyorum. Ama diğer taraftan diğer enerji şirketleriyle alakalı herhangi bir şu anda bir bilgi vermem zor. Stabil gitmekte. Ama dediğim gibi bunlar kısa zamanda hayata geçerse zaten siz dostlarım bunları öğrenecek bizlerden. Gerekli pozisyonlarımızı zaten her ay olduğu gibi o zaman da değiştireceğiz. Uzun vade tutun, hiç gerek yok alım satım yapmaya diyeceğiz. Miatek, evet arkadaşlar, Amerika'ya da bu şirket çok yatırımlar yaptı. Yapay zeka ile alakalı yatırımlar yaptı. Avrupa'da da yatırımları var. Fakat tabii ki bu yatırımlar bedava olmuyor. Buradan evinizden çıkıp atıyorum 5-10 kilometre bile ileriye gitseniz kendi aracınızla maliyetler. Tabii bu maliyetler de Miatek'e bayağı bir sorun teşkil etti. Hisse en son biz 60-65 liralardan sattık. Bu hisse bayağı bir aşağıya geldi. Şu anda bu hissenin gideri 45.86. Dediğim gibi teknoloji şirketleriyle alakalı ileriki günlerde pozisyon alacağımız için bugünü konuşuyorum. Yani Eylül ayı alakalı konuşuyorum. Elinde tutmak isteyenler bu şekilde fiyatlamalar. Astor'u dediğim gibi 118 bandında, Miatek 45.86, 46 bandında. Şimdi arkadaşlar Yaprak 580 liralardan aldık, 865 liralardan sattık biz yaprağı. Taban da oldu ama satmadık. Çünkü ben onu biliyordum gideceğini bendeki programda. Daha sonra tabii biz bunu sattık Kurban Bayramı'nın öncesi idi tahmin ediyorum sattığımızda. Şimdi bu et ürünleri hayvansal ürünler olduğu için tabii ki bu da bir ivme sağlayacak. Dediğim gibi Suriye mevzusu, bir de bu diğer taraftan savaşın biten bölgelerinde, ama şu anda alakalı kağıt 291 292 bandında ama bu kağıt 270'e kadar geri gelecek. Ondan sonra 298-300 TL bandında gidip gelecek arkadaşlar. Tabii dediğim gibi anlaşma ve sözleşmelerden sonra pozisyon alacağımız bir hisse senedi bu. Ama bugün itibariyle yarın ve diğer gün 270'e kadar aşağı sallanacak bu. Yukarıdan satmalar olabilir. Elinde mal boşaltırlar. Ona da güvenmeyin. Sayas 53.62 arkadaşlar. Bu da zaten biliyorsunuz enerji şirketleri kapsamında, bunları da değerlendireceğiz. Ama şu an için soran dostumuz 53.62. Şimdi M Park arkadaşlar 338-339 bandında geziyor. Bunlar biliyorsunuz 325 TL'lerdeydi. Bir ivme yakaladı. Burada 336, yarın için 336, üst limitte 342. 342, 343 olabilir. Alıma göre 1-1,5 TL yukarı aşağı gelebilir dostlar. Dediğim gibi yarın ve diğer gün aşağı pozisyonda. Zorlu Enerji. Bu Zoren 3.74, 2.98'lerdeydi. Arkadaşlar ben her zaman şunu söylüyorum. Anadolu insanı birbirine çok bağlı. Şimdi bir boykot olduğu zaman sosyal medyadan sürekli böyle insanlar birbirlerine bir de dini açıdan inançlarına ters düştüğü zaman Anadolu insanı hemen bir gruplaşma, bir kamplaşma, bir birbirine kenetlenme oluyor ve boykot. Ben Coca-Cola'yı onun için dedim almayın. Boykot oluyor ve ürünlerini. Boykot olduğu zaman gitmez. Zaten tasvip de etmiyorum zaten ben. Coca-Cola'yı içenlere de tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin, milletinin şeker hastasının olmasının tek sebebi de odur zaten, gazlı içecekler. Zorlu Enerji dediğim gibi İsrail'den anlaşmayı bitirdiği için hemen bir ivme sağladı o günün ertesi günü. 2.98'lerden biz almış idik. 3.50'lerden elimizden çıkarttık. Şimdi Zoren yarın ve diğer gün 3.51, 3.50 bandına kadar gerileyecek bu kar satışları, üst limitte 3.81. SERNT, Seranit bu 11.10 inşaat sektörü grubunda biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu pekgy ile ADES'e sormuşlar arkadaşlar. Şimdi pekgy bugün tavandı. 12.50.
16.70 bandında arkadaşlar. Fakat bu hisse bakın volatilite bir hisse. Taban taban da olabilir ama 12.50'ye kadar bu hisse gidecek. ADS arkadaşlar, ADS aynı şirketin uhdesinde. ADS 20-21 bandında geziyor ancak yarın ve diğer gün 19.66'ya gelecek. Bu hisse de arkadaşlar 25 bandına üst limit gidecek. Yavaş gidecek ama gidecek yani. Pekgy'ye hızlı gidiyor. Şu anda duyumlarımıza göre de bir altyapılar bitmiş. Tera Menkul'ün bu Pekgy'ye iyi bir tanıdığım dostumun şirketleri. Emre Tezmen, çok yıllar önce beraber çalışıyorduk. Saygıdeğer bir dostum. Onlar da o şekilde götürüyor. Yani bunları almada herhangi bir sakınca yok ama tabii ki elinde kar edenler aşağı basarsa takip edilmeli olan hisse diyebiliriz. dmsas 8.58 arkadaşlar, 8.58 fakat dediğim gibi 7.54 7.84 bandından 8.58'e gidecek. Yavaş kademeli. Geçen de zaten söylemiştim. KZBGY 15.38 16.98. Güler Yatırım oldu. GLRYHO'yu da söylemiştim ben. Dediğim gibi birkaç gün böyle gri geçti. 4.78 arkadaşlar. Lidya Holding 126.50. Kristal 12.53 13.40. Kristal biliyorsunuz arkadaşlar geçenlerde bayağı bir önce 5-6 ay önce kadarıyla bayağı bir spekülasyon yapıldı bu hissede. Tabii ceza aldılar ettiler ama Kristal Coca-Cola'nın boykot yediği zamanlar biz 6.50'lerden almıştık. 8-8.30'lara kadar sattık. Öyle bir duyum aldığımız için tabii o zaman yayın yapmıyorduk biz. Hemen hisseden çıktık. Daha sonra tekrar hisse aşağıya geldi, etti. Yani burada spekülasyon olduğu için biraz yavaş hareket edecek olan bir hisse. Hatsan 55.70 yukarı ivme var şu anda hisse senedinde gidecek olan bir hisse. Gesan 44.94 45.50. Gerel yarın 20.88 kapatmış. Yarın ve diğer günler arkadaşlar 33.26'ya kadar gidecek olan bir hisse bu. Dediğim gibi 20.88 kapatmış. 20 ya da 20.30 aşağıda olacak. Yarın ise küçük bir aşağı gelme olacak ama tutmak isteyen dostlar 33.26'ya kadar. Dediğim gibi bu ufak ufak ivmeler başladı. Enerji ve altyapı üst yapı şirketlerinde bunun da sebebi size anlattığım gibi savaşların bitmesinden kaynaklanan bir mevzu. Derhl, Derlüks Holding 22.44, Naten 10.35 12.27. Bunlar zaten normal hisseler. Bunlarda herhangi bir böyle anlatabileceğim bir şey yok. Marka yarın ivme noktasında 52.20. Bir dostumuz yazmış elimizde 49'dan var satalım mı zarardan? Değil. Yukarı ivme bandına girdi. Kaplemin yarın aşağıda 340-350 bandında ben tavsiye etmiştim biliyorsunuz. Tavan tavan gitti.
Bugün de KAP'a illegal bir yükseliş olduğuna dair söylentiler olduğu söylenmiş şirkete. Onunla alakalı KAP'a bildiri yayınladı. Şirketimizle alakalı herhangi bir duyum veya vesaire bir şey olmadığına dair. 340-350 bandından aşağı gelebilir. Grain Türk Holding'de 450 aşağı gelebilir. Onlarda kar satışları var. Tutmak isteyen tutabilir. Ama Kaplemin'le alakalı onu tutma isteyenler biraz risk. Şimdi arkadaşlar Otokar, Otkar bugün döndü aşağıdan yukarıya. Karton da bugün döndü. Şu anda 0.47'de, dün eksideydi. Bugün artıya geçti 0.47. Tekfen'de büyük ihtimalle yarın öğleden sonra dönmüş olacak. Onlar da yukarıya gidecek. Kartonu tutanlar 140'tan aşağıya tutmasınlar. Uzun vade tutacak olanlar 140 lira karton. Otogar 765 lira, 755-765 bandında uzun vade tutacak olanlar tutsunlar. Bunları şimdiye kadar söylemedim. Neden? O korkaklar var ya, hani böyle ya ne oldu işte battık, batıyoruz, yandık, yanıyoruz diyenler biraz daha böyle merak etsinler, biraz daha ne oluyoruz filan gibi böyle bir strese girsinler diye onlara söylemedim. Dostlar şimdi Tekfen'de yarın toparlandıktan sonra onu da zaten konuşacağız. Dediğim gibi kartonu 140 bandında, Otkar'da uzun vade tutmak isteyenler 750'nin altında kimse şey yapmasın uzun vadede. PSGO yarın bugün 3.21 civarında tahmin ediyorum. 3.40 yarın yukarı trendde. Arkadaşlar PSGO almak isteyenler takip etme kaydıyla alabilirler. Yarın açılışta alırsanız yarın ivme bandında yukarıda. Bakın dostlar, yarın aldığınız zaman tutacağınız limit 3.80 3.75. Takip edin, 3.75 3.80 bandında satın. Tekrar aşağı gelecek. Anladın mı? Bak 3.64'e kadar git. Bir dostuma da söyledim ben, dedim kağıt elinden sat. 3.50'lerden filan sattı o. Ancak yetişebildi işlerinden dolayı. Şimdi dediğim gibi bakın bunu özellikle söylüyorum. Ya dayıcım filan demeyin. 3.75 3.80 bandına geldiğinde sat kağıdı. Çünkü kar marjı elde edenler sizin gibi onlar da satacak. Onların satışına gelmeden siz satın, çıkın. Diğer taraftan arkadaşlar yarın ivecek olan bir hisse Gündoğdu var. Bugün 7 küsür yaptı. Bir de Ingrim var. Ingrim de gidecek 9.99'u bugün. 5.70 bandından alınabilir Ingrim. Gündoğdu da 102-103 bandından bir hafif geri yaptığı zaman. Pegasus 245.80, Pegasus 336'ya kadar gidecek. Onların işleri bu sene iyi olacak gibi. Çünkü savaşlar bittiğinden dolayı. Fonet 16.29, 17.88. Bin bin en çok sorulan arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bin bin 145-146 bandına gelecek.
162.80. Elinde hisse varsa 162.80. Şu anda da koruyorsa, zarardan kurtulmuşsa satsın, 145-146 bandına geri gelecek. Bir de günlük al sat yapan volatiliteyi takip edenler için Ensri yarın için öneriyorum. Alabilirler. Ensri yarın yukarıda. Dediğim gibi volatilite bir hisse, geçen videomda da anlattım. Takip etmek isteyenler, takip edenler o hisseyi alabilirler. Videoları seyretmeyi, bildirim zilini açmayı, abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Neden abone olun diyorum dostlar? Şimdiye kadar biliyorsunuz. Mesela ben dün Doğu Boru'yu vermiştim. 6 küsür yaptı. Açsel'de 3,5-4'e yakın yaptı. MZHL'de, Masan Holding'de gene hakeza 2'ye kadar yaptı. Onlar da yarın devam ediyor. Onlarda herhangi bir sıkıntı yok ama hisseleri kademesini yükselteceğiz. Mesela her gün 6-7 geçtiğimiz zamanlara göre 3-4 yapanlara veriyorduk günde veya 5 yapanlara veriyorduk. Şimdi mesela dün önceki gün verdiklerimiz hepsi tavan tavan gidiyor. O açıdan diğer bu embesiller, YouTuber'lar bizi şikayet etmemesi ve kanalımızın kapanmaması için, bu benim kanalım değil. Ben sizlerden bir kuruş para talep etmiyorum ve etmeyeceğim. Bakın bunu buraya yazın. Ne Telegram'da, ne YouTube'da, ne vesaire hiçbir yerde ben sizden bir talebim, maddi bir talebim yok. Sadece faize bulaşmayın. Hem dinen haram hem de ülkemizi uçuruma götürmekte. Sırf bunu ortadan kaldırabilmek için sırt sırta verip el ele verip kar kazanalım. Legal olarak kimseye zarar vermeden hem de ülkemize fayda ve katkı sağlayarak bunu yapalım diyorum. Bunun için bizi şikayet ettiklerinde sanki benim kanal spam kanalı gibi algılanır. Çünkü bayağı bu klavyeciler her yerden yazıyorlar, şikayet ediyorlar. Bunun için abone sayımız fazla olursa YouTube'un algoritmasına düşmez. Der ki bu öyle bir kanal değil. Ama abone az, videolar izlenmiyor, biz atmışız ama kimse seyretmemiş. Bunlar YouTube'un algoritmasında bizim kanalı etkiliyor. Onun için ben videonun başında ve sonunda söylememin sebebi de bu. Kanala abone olun, bildirim zilini açın, yorum mutlaka yapın ve yapıyorsunuz zaten. Teşekkür ediyorum. Ama o yorumları ihmal etmeyelim. Bizim kanal kapandığı zaman kazancımız da kapanır arkadaşlar. Kazancımız olmaz. Bunun için onlar nasıl böyle bizi kapattırmak için, bizi şikayet etmek için elinden gelenleri yapıyorlarsa biz de kendi ekmeğimiz için elimizden gelen, üzerimize düşen ne varsa yapacağız. Beni izlediğiniz için ve vakit ayırdığınız için herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.